İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki video konumuz Excel'de istediğimiz, seçtiğimiz hücreleri kilitleyip gizleyebileceğiz ve böylece şifreleyerek diğer ikinci parti kişilerinin bu hücreleri e, görüntüleyip içerisindeki formülleri değiştirmesini engelli, engelleyeceğiz böylece. <clears throat> Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Ee, ilk önce e, boş bir Excel sayfası açıyoruz ve e, bunun içerisinde bir tablo oluşturacağız. Bir e, irsaliye türünde bir şey yapacağız burada ve e, malların fiyatlarını, birim fiyatlarını ve miktarını çarparak ikinci, e, üçüncü bir hücrede görüntüleyeceğiz ve o hücreyi kilitleyeceğiz. Yani içerisinde olan formülü başka hiç kimse göremeyecek bizden başka. Ve en sonunda e, belirli kalemlere girdikten sonra genel toplam alacağı bir hücre olacak. Yine onu e, gizleyip kilitleyeceğiz ve yine de şifreleyeceğiz. Şimdi bunu yapmak için ilk önce Excel'deki şu e, kısma gelip bütün hücreleri seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Buradan hücre biçimlendire giriyoruz. Koruma denen bir şey var burada. Şuradaki kilidi bir defa kaldırıyoruz ve tamama basıyoruz. Şimdi burada güzel bir tablo oluşturalım. Şöyle gayet basit, hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Ee, şöyle yapalım. Hatta yine böyle seçeyim. Şu üstteki biraz böyle açayım. Ee, işte burada ne olsun? Şurası tabii ki beyaz olsun. Daha sonra yine biçimlendireceğim. Hızlı hızlı yapmak istiyorum. Ürün açıklaması. İşte ne olsun? Burada e, birim fiyatı. Birim fiyatı olsun. Şurada ne olsun? E, birim fiyatı adet olsun. Burada da toplam olsun. Evet, bu kadar yetiyormuş. Şunu yine böyle seçeyim. Şöyle çevreleyeyim. Bunları sileyim. Şurayı biraz daha açayım. Biraz daha açayım yine. Şu birim fiyatını fazla açmayayım. Şöyle seçeyim.
Adet diyeyim. Şuraya geleyim. Ee, ne yapalım? Ortada olsun. Ee, şuradan tekrar geliyoruz. Hücre biçimlendirden hizalamaya geliyoruz. Alttan ortaya alıyoruz. Ee, birazdan büyütelim. Yazı karakterini yok. Bu kadar yeter. Şimdi biraz daha geliştireceğim. Siz arkadaşlar e, ben şimdi burada tabii ki biraz biçimlendirmelere e, giriyorum. Biraz hoş gözüksün diye. Para birimine gelelim. T L'yi seçiyoruz. Yine burada T L'yi seçiyoruz. Para birimi yine T L. İki basamaklı olacak. Burası sayı olacak. Şurada biçimlendirden sayı olacak. E, desimali olmayacak, yani virgülsüz olacak sayı. Şuraya da genel bir tane e, şuraya ne diyelim? Genel toplam mı diyelim? Genel toplam diyelim. Tamam mı? Bakayım bu arada ben kaydediyor muyum kendimi? Kaydediyorum. Güzel. Genel toplamayı da biraz açayım. Ee, şuradaki hücreleri hizalamasını sağ yapayım. Şuradakileri de hizalamayı sağ yapayım. Şurası orta olsun. Genel toplamı da yine sağ yapayım. Şuradan e, bütün hücreleri seçiyoruz. Toplam alıyoruz. E, veyahut da şimdilik yapayım mı? Hatta elimi gireyim. F sekizden işte F yirmi üçe kadar. F, böyle yapmayacağım. Böyle yapacağım. Bir saniye. Şimdi burada ne olacak? Eşittir diyoruz. Ne ile neyi çarpacak? Bulacak. D bir ile şöyle bir parantez açalım. Ee, D sekiz ile çarpı diyoruz. E sekizi çarpacak ve bir sonuç bulacak, değil mi? Buraya geliyoruz. Bütün hücrelere olduğu gibi uyguluyoruz. Ve buraya tekrar geliyoruz. Şuradan sayıları otomatik olarak topla diyor. Tamam. Yapmış oluyoruz. Şimdi buraya geliyoruz. Seçiyoruz olduğu gibi arkadaşlar. Sağ tıklıyoruz. Hücreyi biçimlendir diyor. Şuradan korumaya geliyoruz. Kitle ve gizle diyorum. Tamam mı? Tamam'a tıklıyorum. Ondan sonra gözden geçir diye bir şey var burada. Sayfayı koru diye bir şey var. Tamam mı?
Buradan e, default olarak kilitli hücreleri seç diyor ve buradan e, kilitli açılmış hücreleri seç diyor. Bunların ikisi seçili olmasına e, özen gösterin. Şurada bir şifre e, kaldırma parolası istiyor bizden. bir iki üç olarak koyacağım ben. Buradan da parolayı onayla diye bir kutucuk daha geliyor. bir iki üç tekrar koyacağım. Ve tamama tıklayacağım. Şimdi buraya geldiğimde gördüğünüz gibi herhangi bir şey görmüyoruz. Artık bunları değiştirmeye gittiğimizde değişmiyor. Ee, istiyorsan şöyle bir demo yapalım. Kalem diyeyim. İşte ne, ne diyeyim buraya? Ee, birim fiyatı on T L diyeyim. Enter'a basayım. Ondan sonra buraya e, ne diyeyim? İşte adeti bin tane ya da yüz yirmi tane diyeyim. Enter'a basayım. Ne kadar oluyor işte? bin iki yüz. Tekrar buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi e, buradaki formülü göremiyorum. Artık gizli olduğundan dolayı. Değiştirmeye gittiğimde bir şey yazmaya çalıştığımda yazmıyor. Fakat diğer hücrelerde buradaki kilidi kaldırdığım için e, yazabiliyorum istediğim gibi. İşte tekrar gireyim, silgi diyeyim. Buradaki fiyatı ne olsun? sıfır nokta elli olsun. Enter'a basayım. Kaç tane adet olsun? beş bin tane olsun. iki bin beş oluyor ve burada gördüğünüz gibi genel toplam da otomatik olarak e, topluyor şuradaki hücreleri. Yine gördüğünüz gibi burada e, herhangi bir şekilde e, müdahale edemiyorum hücreye. E, bu korumayı kaldırmak istersem buraya geliyorum. Tekrar gözden geçire geliyorum ve sayfa korumasını kaldır diye bir şey var. Seçiyorum. Girmiş olduğumuz parola neydi? bir iki üçtü. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi artık e, hücre içerisindeki formülleri görüyorum ve burada artık e, istediğim gibi değiştirebilirim. Mesela ve yirmi beşe kadar toplasın diyorum ya da yirmi altıya kadar, yirmi yediye kadar. Gördüğünüz gibi e, her şeyi yapabiliyorum. Bakayım bozdum formülü. Bozmadım. Tekrar kilitleyeyim. Tekrar seçiyorum. Sayfayı koru diyorum. Ve parolayı giriyorum. bir iki üç. bir iki üç. Gördüğünüz gibi e, tekrar gizlendi. Biz burada ne yapmıştık? Şimdi toparlayayım artık dersi bitir, bitireyim hemen. Şuraya e, bütün hücreleri seçmiştim çalışma sayfanın içerisinde. Sağ tıklamıştım. Sağ tıklamıştım ve burada bir e, hücre biçimlendir vardı. Şu anda yapamıyorum bunu çünkü şu anda sayfa korumadayım e, ve bu yüzden yapamıyorum. İsterseniz buradan kaldırayım. bir iki üç diyeyim. Tekrar seçeyim buradan. Hücre biçimlendir demiştim. Şu korumadan e, şu iki tane tiki kaldırmıştım buradan. Ve tamama basmıştım ve istediğim gibi burada biçimlendiriyorum. Tekrar buradan seçiyorduk. Ne yapıyorduk? Koru diyoruz. Ve bir iki üç onaylı e, parolası istiyor. Tamama basıyorsunuz ve buradan gördüğünüz gibi e, her şeyi görebiliyorum. Niye? Çünkü tekrar buraya gelip Parolayı kaldırıyoruz. Ne yapıyoruz? Onu da göstereyim size. Öyle bir durumda ne yapacaksınız? Hücre biçimlendir diyorsunuz. Kitle ve gizleyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar e, seçili değilse e, korumayı e, korumayı koymanıza rağmen yine e, hücrelere müdahale edebiliyorsunuz. Bunları mutlaka koyun. Ve burada gördüğünüz gibi e, sol köşelerdeki işaretler kalktı. Yani artık diyor bu e, hücreler hem gizlenebilir hem de kilitlenebilir. Korumaya geliyoruz. bir iki üç. Onay parolası istiyor. bir iki üç diyoruz. Ve burada artık gördüğünüz gibi herhangi bir e, müdahalede bulunamıyoruz. Evet arkadaşlar, bu derste böyleydi. E, bu videoyu beğendiyseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi sakın unutmayın ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. İyi akşamlar dilerim.